Her toplumun içinde bulunduğu coğrafyaya, sosyokültürel ve ekonomik yapısına, tarihsel kimliğine, beslenme alışkanlıklarına, damak zevkine ve tarımsal üretimine göre şekillenmiş bir mutfağı vardır. Bu mutfağın en temel unsurlarından biri olan yemek, aslında sadece doymak için tükettiğimiz bir ürün değil, bir haz kaynağı, bir sosyalleşme aracı, bir imaj göstergesi ve bir iletişim biçimidir. Yemek bize kültürü anlatır, bilim ve sanatı bünyesinde birleştirir. Bu nedenle hem dünyada hem de ülkemizde yemekle ilgili konular ve meslekler her geçen gün daha da önemli bir hale gelmektedir. Aşçılık ön lisans programı yemeğin, mutfağın ve gastronominin bu çok yönlü dünyasına girmek için önemli bir ilk adımdır. Programımız turizm endüstrisine, özellikle gastronomi alanına mutfak, servis, yönetim ve insan ilişkileri konuları başta olmak üzere gerekli bilgi ve becerilere sahip nitelikli çalışanlar kazandırmayı, bu alanda yenilikleri takip edebilecek mezunlar yetiştirmeyi ve alanın ihtiyaç duyduğu insan kaynağını temin etmeyi amaçlamaktadır. Aşçılık ön lisans programında mutfakta bulunan araç, gereç ve ekipmanların kullanımına, besin işleme ve saklama yöntemlerine, yiyecek ve içeceklerin özellik ve türlerine, yemeğin tarihsel gelişimi ve kültürel boyutuna ve medya ile etkileşimine ilişkin dersler bulunmaktadır. Programı başarıyla tamamlayan mezunlar lokantalarda, konaklama işletmelerinin, hastanelerin, toplu yemek yenen özel veya resmi kurumların mutfaklarında ve yemek fabrikalarında çalışma olanağına sahip olabilmektedirler. Ayrıca aşçılık mesleğinin sadece yemek pişirmekten ibaret olmadığı ve başarılı bir aşçının kültür, sanat ve bilimle yakından ilgili olması gerektiği inancıyla oluşturduğumuz aşçılık ön lisans programının mutfağın temellerini öğrenmeyi, lezzetli yemekler hazırlamayı, dünya mutfaklarını ya da ülkemizin farklı bölgelerine özgü mutfakları yorumlamayı, yeni mutfak akımları ve yeni yemek alışkanlıkları hakkında fikir sahibi olmayı isteyen herkese önemli bir kişisel gelişim fırsatı sunacağını da söyleyebiliriz.